Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben bugün yine saçma sapan uçuk kaçık bir telefon karşılaştırmasıyla karşınızdayım. Şu anda masamda iki tane telefon var. Bir tanesi iPhone on beş Pro Max, bir tanesi de Xiaomi on dört Ultra. Bir de bunların yanına Vivo V otuzu açıkçası koyuyoruz ama şu an telefon bende değil. Telefon Vivo tarafından alındı benden. O yüzden ben de alınmadan evvel çekememiştim bu videoyu. Telefon yok yani. Vivo V otuz da açıkçası burada varmış gibi düşünün. Zaten biraz sonra fotoğrafları sizlerle paylaşacağım, göreceksiniz. Şimdi benim açıkçası buradaki amacım şu değil. Yani işte Vivo V otuz açık, bu telefonlara göre daha iyi fotoğraf çeker falan değil. Yani hep söylüyorum bunu. İşte bu tarz bir söylemde bulunan adam hani aklını peynir ekmek demiştir. Çünkü ya baktığınızda gerçekten de Xiaomi, Xiaomi on dört Ultra için söylersek şunu, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hakikaten Xiaomi tarafındaki en iyi fotoğraf çeken telefon tartışmasız bu. İşte Leica desteğiyle beraber bambaşka bir aurası var. E bununla beraber iPhone on beş Pro Max zaten yani fotoğraf ve video çekme konusunda gerçekten de çok ama çok başarılı. Şimdi e, bir de şöyle bir şey de <laughs> söylemek lazım. Şimdi Vivo V otuz beş G'nin açıkçası yirmi beş bin T L civarlarında olduğunu varsayarsak bu telefon ondan, Xiaomi on dört Ultra bu telefon ondan üç kat daha pahalı. Şu an kullandığımız iPhone on beş Pro Max'e Vivo V otuza göre arkadaşlar tam dört kat daha pahalı. Yani bunları açıkçası birbiriyle karşılaştırmak belki çok doğru değil ama benim buradaki amacım şu. Özellikle çok böyle ya ben çok fazla bir fotoğraf çekmiyorum abi. Yani normal bir fotoğraf çekiyorum, böyle amiral gemisi almasam diyen insanlar varsa da bununla beraber yani Vivo V otuzun da bu telefonlara karşısında ne yapacağını merak eden insanlar da varsa açıkçası bu videoyu ondan dolayı çekiyorum. Her üç telefonla da hem gündüz hem gece fotoğraflar çektim. Dediğim gibi bakın bu videonun amacı Vivo V otuzun bunlardan daha iyi fotoğraf çektiğini ispatlamak falan filan kesinlikle değil. Ama en azından aradaki farkı da kendi gözlerinizle spesifik olarak görmenizi istiyorum. Hadi gelin fotoğraflara geçelim. Şimdi ilk fotoğrafa baktığım zaman üçlü böyle bir arkadaşlar bir fotoğraf tabii ki var. En solda Vivo V otuz görüyoruz. Ortada iPhone on beş Pro Max var ve en sağda da Xiaomi on dört Ultra var. Bu fotoğrafa baktığım zaman bir çiçek fotoğrafı var. Açıkçası üç telefonun da bence çok iyi bir performansa imza attığını net bir şekilde görüyorsak dersem yanlış bir şey söylemiş olurum diye düşünüyorum ama tabii ki takdir sizin. Ben iPhone on beş Pro Max'in tüm te- fotoğraflar, tüm arkadaşlar özür dilerim, fotoğraflar için aynısını söyleyeyim. Tüm fotoğraflarda daha doğal renklere imza attığını söyleyebilirim ama daha doğal renkler sosyal medyada paylaşım için daha iyi mi diye soruyorsanız da bu biraz sizin vereceğiniz kararlardan bir tanesi. İkinci fotoğrafa geçtiğimiz zamansa arkadaşlar yani burada hakikaten e, hangi fotoğrafın daha iyi olduğunu söylemek çok ama çok zor. Ben mesela Xiaomi on dört Ultra'nın arka taraftaki bokehine hakikaten çok bayıldım. E, yetmiş beş milimetreye çektik arkadaşlar bu fotoğrafları ve hakikaten çok başarılı bir bokeh imza atabildi. Bununla beraber iPhone on beş Pro Max yine renk tar- renk doğruluğu tarafında oldukça başarılı ama Vivo V otuzun da şu anda baktığım zaman hani bu üç fotoğraftan hangisini sosyal medyada paylaşırım diye sorsanız herhalde muhtemelen Vivo V otuzu paylaşırdım demeden de geçmek istemiyorum. Buradaki fotoğraftaki amacımızsa yani bu kolumu böyle arkadaşlar kaldırdığımda aradaki o boşluk tarafında bokehte bir sorun yaratır mı yaratmaz mı diyeydi. Şu anda gördüğünüz gibi her üç telefonun da bokeh tarafında orada o boşluğu çok rahat bir şekilde algılayıp arka tarafı da ayırabildiğini net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki Xiaomi on dört Ultra'nın az önce de göstermiş olduğum gibi Bokeh tarafında çok ama çok agresif olduğunu görebiliyoruz. iPhone on beş Pro Max yine oldukça başarılı ve Vivo V otuz serisine baktığımız zaman da yine renklerin biraz daha canlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama üç fotoğrafta arkadaşlar çok ama çok güzel. Bu fotoğrafa baktığımız zaman da sevgili Serdar'ı çektim. Şimdi Serdar'ın açıkçası baktığınız zaman iPhone on beş Pro Max'e baktığımız zaman yüzünde böyle gereksiz bir yeşillik var. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama ya böyle bir enteresan yeşillik var. Ee, Xiaomi on dört Ultra'ya baktığımız zaman da özellikle tişört tarafını çok ciddi anlamda patlattığını görüyoruz. Biraz arka taraftaki bu bokeh'in de biraz patladığını görüyoruz. Vivo V otuz serisine baktığımız zaman yani tişört tarafındaki en doğru renk kesinlikle ama kesinlikle burada. Ten rengi konusunda da ben Vivo V otuzu açıkçası bu fotoğrafta biraz daha iyi gördüm. Ama tabii ki takdir sizin. Arkadaşlar bu fotoğrafta da yine ben şöyle bankta oturdum, bir fotoğraf çekildim. Şu an fotoğrafa baktığınız zaman da arkadaşlar gerçekten ya Xiaomi on dört Ultra çok ama çok başarılı. iPhone on beş Pro Max yine renk doğruluğu konusunda oldukça iyi. Vivo V otuz arkadaşlar kontrast tarafında biraz daha fazla kontrast bize sunuyor. Bokeh tarafında da her üç telefonda en ufak bir şekilde sorun yaşamıyoruz. Açıkçası şu daha iyi bu daha iyi demek çok mümkün değil ama burada tabii ki takdir sizin. Siz hangi fotoğrafı beğendiyseniz mutlaka yorumlarla bize paylaşın. Şimdi gelelim gece fotoğraflarına. Gece fotoğraflarına geçmeden evvel şunu söylemek istiyorum. Bakın Xiaomi on dört Ultra'da çok enteresan bir şey var. Şimdi hem Vivo V otuzda hem de iPhone'da gece modunda fotoğraf çekerken arkadaşlar flash açılabiliyor. Bununla ilgili bir sorun yok. Fakat Xiaomi on dört Ultra'nın gece modunu aldığımızda arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle flash'ın açılmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da çektiğim gece fotoğraflarında, Xiaomi ile çektiğim gece fotoğraflarında arkadaşlar flash'ın açık olmadığını belirtelim. Diğer telefonlarda ise flash'ın otomatik ve gece modunda arkadaşlar telefonların olduğunun altını çizelim ve fotoğraflara geçelim. İlk fotoğrafa baktığımız zaman sevgili eşimi çektim. Yani açıkçası tüm fotoğraflar, tüm gece fotoğrafları için bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ya iPhone on beş Pro Max gerçekten de ayarsız bir flash ışığıyla beraber geliyor. Çok fazla patlatıyor. Biraz daha kısması lazım diye düşünüyorum. Özellikle oradaki objeyi arkadaşlar lidar sensöründen tanıyıp bu kadar fazla flash ışığı vermemesi lazım. Zaten bu fotoğrafa baktığımız zaman da gerçekten de bunu görebiliyorsunuz. Biraz o vampir efekti bu telefonda yok değil. Yani iPhone biraz vampir efekti yapıyor zaten, şu anda siz de görüyorsunuz. Xiaomi on dört Ultra ise arkadaşlar tabii ki flash ışığı olmadığından dolayı şu anda gördüğünüz gibi gölgeleri çok net bir şekilde gösteriyor. Vivo V otuzun arka tarafında biliyorsunuz arkadaşlar özel bir flash ışığı var ve bu özel flash ışığı sayesinde de hem flash ışığının arkadaşlar sıcaklığı hem de şiddeti ayarlanabiliyor. Bu tarafta da baktığımız zaman arkadaşlar portre tarafında gece üç telefonda başarılı olduğunu söylüyorum ama iPhone'un gerçekten de bir tık flash'ı azaltma ihtiyacı var. Bilmiyorum, tabii ki takdir sizin. Bu fotoğrafa baktığınız zaman da sevgili eşim beni çekti. Açıkçası bu fotoğrafa baktığım zaman üzerimdeki kotun arkadaşlar rengine baktığım zaman Xiaomi on dört Ultra'nın gerçekten de çok doğal bir renk verdiğini görüyoruz. iPhone on beş Pro Max yine arkadaşlar yüzümü oldukça fazla patlatıyor. Ben bu fotoğrafta bilmiyorum ama Vivo V otuzun fotoğrafına bayıldım. Özellikle tam bir sosyal medya paylaşımı için yapılmış özel bir fotoğraf. Ama fotoğrafçılık konusunda hangisi daha iyi diye soruyorsanız Ben burada açıkçası yorum yapacağım. Bence Xiaomi on dört Ultra kesinlikle renk doğruluğu ve aydınlatma konusunda bu tarafta daha iyi görüyorum diyebilirim. Ama tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, burada takdir sizin. Bu fotoğrafa baktığımızda ise arkadaşlar, yani eşimi çektim ben de, açıkçası her üç fotoğrafı da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Özellikle dediğim gibi iPhone on beş Pro Max öylesine bir flash patlatıyor ki karşınızdaki insanın saçının rengi bile alakasız bir şekilde çıkıyor. Benim eşimin saçı böyle değil açıkçası. Saç rengi mesela tabii ki Xiaomi on dört Ultra'daki gibi görünse de ten rengi tarafına baktığım zaman da mesela Vivo V otuzdaki ten renginin eşimin daha çok benzerini görüyorum. Çünkü iPhone on beş Pro Max'te zaten sizin de şu anda gördüğünüz gibi ten renginin bir vampir şeklinde olduğunu görebiliyoruz. Apple'ın bilmiyorum bu konuda bir güncellemesi olur mu ya da böyle bir şeyden haberi var mı ya da insanların vampir gibi görünmesiyle alakalı bir kaygısı olur mu bilemiyorum ama mutlaka bir güncelleme ihtiyacı var. Bu fotoğrafa baktığımız zaman açıkçası Xiaomi on dört Ultra'nın biraz netleme sorunu yaşadığını görüyoruz. Bunun biraz düşük ışıkta da alakalı olduğunu söyleyebilirim. iPhone on beş Pro Max ise her zaman bildiğimiz iPhone on beş Pro Max ver ışığı, ver coşkuyu devam et şeklinde hayatına devam etmiş. Vivo V otuz ise açıkçası şunu söyleyebilirim. Şu fotoğraflar dahiline baktığım zaman bence en doğru ve en güzel fotoğrafı çektiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Ama diyorum yani hep, hep söylüyorum bunu, tekrar söyleyeyim. Takdir sizin arkadaşlar. Bu fotoğrafa baktığımızda ise yine bakın arkadaşlar Xiaomi on dört Ultra'da, yani daha önce eşim beni çekmişti. Daha sonra ben eşimi çektim. Yine renk doğruluğu iyi görünse de netleme ile ilgili gece ufak bir sanki sorun yaşıyormuş gibi bir hissiyata kapı bırakmıyor değil. iPhone on beş Pro Max yine kendi açısından böyle bir performansa imza atıyor. Açıkçası çok fazla flash ışığı kullanıyor ve göz içine baktığınız zaman o gözde o patlamayı flash ışığından görebiliyoruz ama aynı şeyi Vivo tarafında görmüyorum. Bunun da altını çizeyim. Yine bu üç fotoğrafa baktığın zaman bana sosyal medyada hangisini paylaşırsın deseler herhalde bu noktada biraz ten renginden dolayı da saç renginin doğruluğu konusunda herhalde Vivo V otuzu tercih edebilirdim ama Xiaomi on dört Ultra'da gerçekten de renk doğruluğu tarafında başka bir şey bize sunuyor. Bu da çok net. Arkadaşlar bu fotoğrafa baktığımız zamansa iPhone on beş Pro Max'in burada dağıldığını görüyoruz. Yani <laughs> enteresan bir şekilde. Burada gerçekten o da dağılmış. Xiaomi on dört Ultra'da yine sanki böyle bir odak problemi varmış gibi hissediyorum ama Vivo V otuz da enteresan bir şekilde abi parıl parıl bir fotoğraf çekmiş. Yani şu üç fotoğrafa baktığımız zaman hangisini tercih edersiniz? Yani takdir sizin ama bilmiyorum ya, ben Vivo V otuzun şu anki bu performansını diğer iki telefondan çok daha iyi görüyorum. Dediğim gibi takdir sizin arkadaşlar. Teste Vivo V otuz ve Xiaomi on dört Ultra ile devam ettim. Açıkçası baktığınız zaman buradan böyle bir fotoğraf paylaşımı yaptım. Takdir tabii ki sizin. Ben bu fotoğraflara baktığım zaman açıkçası Xiaomi on dört Ultra Vivo V otuzdan çok daha iyi fotoğraf çekiyor diyemiyorum ama dediğim gibi takdir sizin. Yine arkadaşlar burada kaydırağı çektim. Zaten bu fotoğrafları hep çekiyorum biliyorsunuz. Baktığınız zaman iki telefonun da gayet iyi performansa imza attığını görebiliyoruz. Hangisi daha iyi çekmiş, daha kötü çekmiş, aradaki farka Değer mi değmez mi? Bu tabii ki sizlerin vereceği bir karar. Ama fotoğrafların arkadaşlar gerçek kalitesi, gerçek durum budur. Arkadaşlar benim bu telefonlar özelinde söyleyeceğim şeyler bu kadar. Açıkçası böyle bir karşılaştırma yapmak istedim. Zira ben Vivo V otuzun fotoğraf çekme performansını çok ama çok beğenmiştim. Kendisinden çok daha pahalıya satılan böyle bir Amiral Games telefonlara karşılaştırma, en azından burada onlara karşı durum nedir ne değildir bunu da görmek istemiştim. O yüzden zaten bu videoyu çektim. Tabii ki burada takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Geçtiğimiz günlerde Vivo V otuzu bence rakibi diyebileceğimiz Galaxy S yirmi üç Fan Edition'la karşılaştırmıştım. Zaten videonun sonunda onu da eklerim. Eğer isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten de bu arka tarafta bulunan star ışığı adı verilen yeni nesil flaşında gece bana sorarsanız iyi bir performansa imza attığını net bir şekilde görebiliyoruz. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar tabii ki Vivo X yüz Pro'nun da farklı bir kamera testiyle yine karşınızda olacağım. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.